Şimdi yine bir açıdan, bu açının tümlerinden ve aşağıda da bütünlerinden bahsediyor. Karıştırmamak için ben şunları yazıyorum. Açımızın kendisi, tümleri ve de bütünleri. Şöyle yazalım. Şimdi tümlerinin ölçüsünün iki katı ile aynı açının bütünlerinin ölçüsünün toplamı. Biz açının kendisine x diyelim. Zaten açının kendisi isteniyor. Aradığımız şey x şu an. Şimdi bizim açımız x ise tümleri 90 eksi x oluyor. İkisi birbirini 90'a tamamlayacak. Bütünleri ise 180 eksi x olur. Topladığımız zaman 180 çıkmalı. Şimdi soruya bakalım. Şöyle diyor. Tümlerin ölçüsünün iki katı. Yani şu. 90 eksi x'in iki katı. 90 eksi x'in iki katı. Tümlerinin iki katı ile aynı açının bütünlerinin toplamı. Bütünleri 180 eksi x. 180 eksi x'i topladığımızda sonuç 270 geliyormuş. Buradan eksi çözeceğiz. Şunu yaparız. 2'yi dağıtırız içeri doğru. Şu 180'i de hemen atalım. Hiç uzatmayalım. Şöyle yollarız karşıya. Şimdi 2 çarpı eksi x eksi 2x. Şu niye 90 çarpmadık? 90 çarpalım önce. 2 çarpı 90 180. 2 çarpı eksi x eksi 2x. 180'i zaten yollamıştık. Eksi x. 270'ten 180 çıkarırsak 90 kalır. Şimdi bunlar negatif. Eksi 3x. Bunları sağa alalım. Şu ikisi eksi 3x. Bunları sağa alalım. 90'ı da sola yollayalım. Şöyle yukarıdan devam ederiz. Bu durumda 180 eksi 90 eşittir 3x. Bunların toplamı eksi 3x'i karşıya alınca artı 3x. 90 eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e bölünce x eşittir 30. Bakıyorum.